Var ya.
Bombayı kur ve patlat.
Anasını siktimin evladı yüzünden. Senin ben bacını sikeyim, beni duyuyorsan. Senin ananın var ya amına koyayım ben, amına kodum.
Kolunu sikeyim, bot, bot. Senin kolunu sikeyim.
Senin babana milyoneri sikeyim ben.
Balbot oynamayı öğren.
Orospu çocuğu. Beni duyuyor musun lan orospu evladı?
Bot. Avla avla.
Susturdum. Anasını siktiğimin oğlu. Sesini duymuyorum. Şişko orospu çocuğu. Sesin de şişkolara benziyor. Anasını siktiğim.
<laughs> Abla.
Senin ben o bacının var ya götüne takayım orospu çocuğu. Senin o ananın var ya amına artı yedi sokarım ben orospu çocuğu.
Avla bana avla bana.
Senin babanı sikeyim, senin ben babanı sikeyim. Senin baban benim orospu evladı.
Toplan.
Yaşın 13-14, senin anana ya nasıl bir küfür etsem sana orospunun evladı.
Toplanma adam mısın lan sen? Amına kodumun top.
Nasıl bir şey desem. Bacısını siktimin evladı. Maçı verdi orospu çocuğu. Gerçekte görse ama ananı bile önüme serersin orospunun çocuğu. Senin ben o babanı sikeyim. Senin gibi bir piçi yetiştirdiği için.
Avlama lan.
Bomba kuruldu.
Avlama lan.
Bacın park köşelerinde veriyor orospu çocuğu. Senin ananı avradını sikeyim ben.
Allah Allah.
Yalayan yalayan orospu evladı.
Avlamaya devam ki.
Ananı havlayarak sikerim ben.